Tekrar merhaba. Yine Barak Ovası'ndayız. Dediğim gibi bugüne kadar hep Barak'ın doğal, tarihi taraflarına eğildik. Aslında iyi taraflarından bir tanesi de insan kalitesi. Gerçekten Barak'ın iyi bir insan kalitesi potansiyeli var. Onlardan bir tanesi de Mehmet Ertan Tiryaki. Gaziantep'te inşaat mühendisliği yapıyor ama o bir doğa tutkunu, kuş gözlemcisi, doğa fotoğrafçısı aynı zamanda. Çok güzel fotoğrafları var. Ben internette takip ediyorum kendisini. Ve kuşlar konusunda bayağı bilgi sahibi. Ben aslında ona Barak'ın, ben de seviyorum kuşları. Ne tür kuşlar var? Çünkü Barak, eğer haritaya bakarsanız aslında tam Orta Doğu'dan Anadolu'ya geçerken bir o Barak Ovası geçiş güzergahında. Tam bir göç, kuşların göç yolu. Bunun tabii buradan geçen, burada endemik olarak yaşayan kuşlar da olabilir. Ne tür kuşlar var? Onu bize Ertan biraz anlatacak. Evet, dinliyoruz Ertan senden.
Evet. Şöyle başlayayım. Türkiye genelinde 500'e yakın kuş türü var gözlemlenmiş. Gaziantep'te ilk 10 arasında yer alıyor. Yaklaşık 333 tane kuş türü Gaziantep'te gözlemlenmiş. 6-7 senedir gönüllülük esaslı yapıyoruz biz de bu işi birkaç arkadaşla beraber. Gerçekten çok iyi bir havza. İleride Fırat'ın kenarında ve Hancağız Barajı'nda, Oğuzeli tarafında Doğanpınar'da yaklaşık 240 tür sadece bir bölgede fotoğraf kaydettik. Çok zengin. Buraya has kuşlar var. Mesela bunlardan pandemi döneminde bulduğum çizgili ishak kuşu var. Bu zaman evet bizim köyde buldum.
Bizim köyde buldun onu değil mi?
Pandemide kuzeyi, evet.
Bu arada burası köyümüzün kuzeyi. Boyraz Geçe derler.
Evet. Şöyle sadece şeyde Türkiye'de Urfa, Birecik'te olan çizgili ishak kuşu vardı. Bir baykuş türü, küçük bir baykuş türü. Pandemide burada bulduk. İkinci yer olarak ikinci kaydını almış olduk. Onun dışında mesela Doğanpınar'da son 10 yıldır görülmeyen yaz ördeği kaydı aldık.
Evet.
Mesela iyi bir kayıt bir arkadaşımız aldı. Yine Doğanpınar'da küçük sakarca diye nadir görülen bir kuş var. Onun örneğini kaydını aldık. İşte Hancağız Barajı'nda çizgili kum kuşu, kara kanatlı bataklık kırlangıcı, terek düdükçünü gibi çok sık karşılaşılmayacak kuşların kaydını aldık.
Şu göğsünde sarı bir nokta olan bir kuş vardı. Çok güzel bir fotoğraftı.
Ha, o bizim bu evet Güneydoğu Anadolu'ya has bir kuş. Sarı boğazlı serçe.
Çok güzel bir fotoğraftı.
Evet fotoğraf da güzel, kuş da çok sevimli.
Evet, evet, evet.
Tabii aslında herkes serçe deyip geçiyor da 8-10 türü, evet 8 var, türü var evet.
Evet. Çok türü var değil mi? Bizde en çok serçe var ama çok türü var onun.
Onların da belki fotoğraflarını koyabiliriz şeye.
Evet, evet.
Bölge gerçekten göç güzergahında.
Aslında kurak bir yer ama herhalde bu sulak alanların mı etkisi?
E, işte, tabii göç tabii kurak bir yer ama göç şimdi
Göç ya da göç güzergahı olduğu için. Yoksa aslında kurak bir yer burası.
Çöl koçları diye tabir edeceğimiz, yani sıcağı seven kuşlar da var. Mesela Afrika'dan buraya üremeye gelen kuşlar da var. İşte çöl koçarı olsun, onun dışında koca göz olsun. Bunlar mesela Afrika'dan yazın daha sıcak olduğu için tabii onlar daha sıcak oluyor Afrika.
Evet. Sıcağı seven kuşlar da var.
Üremek için buraya geliyorlar, burada ürüyorlar. Tekrar kışın Afrika'ya gidiyorlar. Öyle türler de var. Ya güzel bir havza. Tabii dediğim gibi Fırat'ın olması çok büyük bizim için bir kazanım.
Fırat büyük bir zenginlik her anlamda.
Büyük bir zenginlik. Batımızda işte Doğanpınar Sulama Göleti 5-6 yıllık bir gölet. O çok büyük, inanılmaz kuş yapıyor.
Evet. Aslında o Fırat'ın batı yakası kuş cenneti olsa ne kadar güzel olur değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
O çünkü orada sazlıklar var benim bildiğim. Bir 20 kilometrelik bir alan orada Nizip'e kadar.
Yani orada 20 kilometrelik bir, aynen öyle 20 kilometrelik bir alan var.
Müthiş bir potansiyel, kuş potansiyeli var orada.
Kesinlikle birçok farklı kuşu görme imkanımız var. Dediğim gibi yani sadece o bölgede, yani Türkiye'de 500 kuş dersek sadece o bölgede 250 tanesini görebiliriz. O kadar söyleyeyim.
Evet, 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 evet.
250 tanesini görebiliriz.
Tam da göç güzergahının olduğu bir yer.
Gerçekten kesinlikle çok zengin.
Umarım turizme kazandırılır ya da doğaya kazandırılır. Bir kuş cenneti olur orası bir gün.
Şöyle oluyor zaten. Mesela bizim bulduğumuz kuşlar, mesela çizgili ishak kuşunu burada köyümüzde bulduğumuzda yaklaşık 40 ya da 50 kişi geldi o kuşu gözlemlemek için.
Bizim köye değil mi?
Tabii bizim köye işte geldiler, Gaziantep'te otelde kaldılar, yediler, içtiler vesaire.
Evet, evet, evet.
Aslında turizme de bir katkısı oluyor.
Tabii, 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 tabii.
Umarım yeni türler buluruz, zenginleştiririz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Çalışmalarda başarılar diliyoruz o zaman. Devamını bekliyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Yeni güzel kuşlar bekliyoruz senden, yeni fotoğraflar.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkürler.